Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Shopkins Dünyası oyununu oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Merhabalar, ben Popet diyorlar galiba. Popet mi ne? İşte. Tamam, oraya mı gideceğiz? Ne yapacağız ya? Ha, tamam, bastım. Hı-hı. Tamam, başka bu oyun oynayalım. Tamam. Bu oyunu oynayacakmışız illa. Ha, şeker toplamayınca o şekeri toplayacakmışız bakın. Bu şeker. Yeşilli, çikolatalı. Bütün şekerleri topluyorum şu an. Gelen bütün şekerleri topluyorum. Uf, her şeyi darmadağın ediyorum. Evet, kaç tane oldu ondan? Tamam, çıkıyorum. Evet. Oyun böyle değişik değişik oyunlar var oyunda. Sadece bu da değil yani. Evet, 100 şey yapmamız gerekiyormuş. Evet, ama açalım bakalım. Aa, Olivia, ultra nadir buldum. Ray buldum. Bir de Ray buldum bir tane daha. Tamam. Şuraya basıyoruz. Tamam. Ne oldu ya? Ne yapacağız? Tamam. Ya bas diyorsun kardeşim, ne yapacağım ben ya? Al. Ha, ikinci level atladım. Evet. Şimdi de Donut oyununu oynayacağım ama. Donut tamam. Ah, açıldı oyun. Bir şeyler yaptım ben ama. Ha, nasıl olacak? Zıplayacak mıyım? Kaçacağım. Ha, zıplayacağım, onlardan kaçacağım yani. Tamam. Tamam, Donut'a bize bir şeyler dedi. Adını unuttum kızın ya. Evet, çok eğlenceli bu oyun ya. Sevdim. Evet, 3, 2, 1, go! Hadi başlıyoruz. Ev, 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 ev. Çok komik ses çıkıyor. Böyle böyle. <laughs> Donut'un mutluluğuna bak. Ya yapamıyorum. Dur dur ya. Ya durun. Teker teker gelin bana. Hepiniz birden yapamıyorum. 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 Tamam. Tamam, sakin ol Sinem, sakin ol.
Hadi yapacağım. Kaç tanesini unuttum ben bilmiyorum. Oh, bitti. Bitti ki. Tamam, birazcık da olsun points aldık, yani para aldık. Tamam. Yeni bir şey daha aldık. Tamam. Evet. Tamam. Hangi oyun oynayacağız, o da var şimdi. Evet, bize hediye vermiş birisi. Para vermişler, 71 lira. 71'in üstüne 5 ekle 6 oluyor. 70. Aa, 45 ya. Dur. Wow wow wow. Ruj'unkini yapacağım. Tamam. Ruj. Burada. Bu oyunda sadece bunları mı topluyoruz acaba, yoksa başka şeyler de toplayabiliyor muyuz yani? Onu merak ettim. Evet. Ay bu oyun güzelmiş. Ay. Az kalsın çöpe alıyordum. Az kalsın. Para. Hayır, hayır, sürem bitiyor, sürem bitiyor. Ya. Neyse. Bize 2 lira mı verdin yani? Çok teşekkür ederim. Bayağı yardım ettin ya. Neyse, ben kendim özgür iradem ile oynayacağım. Benim kaç tane var onlar? 20 tane. Buna vermeyeceğim. Aa, bu krep. Bu çok güzel ama 15 liraymış. Of. Hey, ne istiyorsun? Ne oynayacağım ben? Ha, iki kere bundan mı oynayacağım? Ama ben bunu yapamıyorum ki. Evet, para aldım, para aldım. Sondakine bastım ama. Of. Lan, durun. Teker teker gelin. Ya vurmak istemiyorum, çok tatlılar. Ama vuruyorum ya. Ne kadar acımasız bir insanım. Ay ya, sürem bitiyor. Sürem bitiyor. Sürem bitiyor. <laughs> Çok stres oldum. İyi point sağlık. Evet. Başka tamam, onun görevini tamamlamışız. Yuppi. 4. level mi ne olduk? Ne oynayacağım ben? Bakalım şimdi ne oynayacağım. Bu ne? Burası bizim evimiz mi? Yok ya. Burası galiba bizim evimiz. Ay, cookie. Cookie. Yani şey. Neydi adı? Kurabiye. Ay, bitmiş orası. Ama ben girmek <laughs> istiyorum.
Aa. Ne yapacağım ben burada ya? Orası. Ben bunlardan almak istiyorum. Televizyon kapalı mı? Televizyonsuz olmaz ki. Nasıl izleyeceğim? Of. Of. Sinem çok güzel bir video yapmış ya. Hatta Shopkins oyunu oynuyormuş. Onu bakacaktım. Of. Evet, çıkacağım buradan. Map. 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 Map, map, map. Aha, burada daha çok şey var. Biz buradaydık. Burası var, burası var. Burası neresi? Dur. Aa, her şey kapalı mı? Neden? Bu arada bir şey de kapalı olsaydı. O adını unuttuğum şey. Aa, 5 burası açık olabiliyormuş. Neyse. Oyunu sevmiyorum. Dans oyunu. Dur, 15 lira. Bu ne? Araba çarpmaca gibi bir şey herhalde. Neyse. Ben onun yerine krepli şey alacağım. Az önce gittiğimiz map'ten. Çünkü oyun çok güzel. Ben biliyorum hepsini. Evet. Aldım gitti ya. Gaza geldim. Evet. Krep. Krep yakalayacağım. Bu oyun çok güzel. En uzun krebi kim yapabilir? Challenge. Evet. Ben bu oyunda çok başarılıyım ya. Ben biliyorum kendimi. Çok başarılıyımdır bu oyunda ben. Böyle oyunlarda ben çok başarılıyım. Evet. 100 kat şey yapacağım. Krep challenge. Bu ne? Krep gibi bir şey bu herhalde. Şey de olabilir. Neydi adı? Adını unuttum. Pankek gibi bir şey miydi? O da olabilir. Evet, para ver bize. Hayır. Nadir. Ya ultra nadir kaçtı bir tane. Hayır, bir tane değil. Dur. Bir tane hakkım düştü. Bir tanesi düştü. Başka düşürmem. Ben başka düşürmem. Düşürseye kadar bu oyun bitemez. Of. Bir tane daha düştü. Of. Neyse, bayağı bir oldu yani. Bu büyük bir başarı. 3 lira mı ne? Ben bunca şeyi 3 liraya mı harcadım?